Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Makarna sosu hazırlıyoruz.
Nasıl yapıyorsun? Tarif et bakalım yaparken.
Karabiberinden koyuyorum göz kararı. 2 paket makarna yapacağımız için biraz fazla koyuyoruz.
Ne yapayım?
Çırak geç yanına. Yaklaş.
Evet. Sonrasında toz biberimizden koyuyoruz.
Ben daha baharatların ne olduğunu bilmiyorum.
O şey kahve. Onu bırak. <laughs>
Onu elleme.
Onu babam koymuş.
Bana pul biberi aç sen.
Koca bir
Onu aç. Kaşık koy bir de içine.
oh. Çay kaşığı yeter mi?
Tatlı kaşığı at.
Hı?
Tatlı kaşığı at.
Gerçi çay kaşığı burası için az.
Evet. Bu kadar falan yeterli. Şimdi bana biraz su koy şeye, bardağa.
Burası şey birazcık durum var.
Tuzdan da ekleyelim birazcık.
İçinde dibinde makarna var ama bir şey olmaz.
Hı.
Bunu kullandın mı?
Kullandım, kapatabilirsin.
Toz biber. Şundaki de kekik doğal. Zahter de deniyor.
Kekike gerek yok.
Kekiğe gerek yok, tamam. Karabiber de kullandı herhalde.
Koymuştum. Göz kararı. Nane atmadın mı?
Nane de mi atıyorsunuz?
Atacak mısın?
Nane atmayacağım, hayır.
Bir şey değil.
Malzemelerimiz toz biber, pul biber ve karabiber.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi makarnayı şu tencereye dökmemiz lazım karıştırmak için.
Bu da
Dökebilirsin.
Evet, onun içinde sen ne yapacaksın?
dur. Şu tepsileri.
Ver telefonu bana. Ona koyacağız makarnaları.
Ona koymayacağım.
Neyle?
Bunu ona geri koyacağız.
Tencereye geri mi? Ha,
Makarnayı
Ver
karıştırmak için.
karıştırmak için.
telefonu bana.
Sen çek hadi. Arkadaşım devam et. Yandım ben kaçıyorum.
Ama yardımın lazımdı.
Ne için?
Makarnayı tencereye geri koyar mısın?
Tamam.
Daha büyük bir tencere yok mu?
Yani onu ağzına tıka basa doldurmasak.
Çünkü o çok fazla geniş olduğu için etrafa dökülecek.
Karıştıramazsın mı?
Karıştırmaktan değil, bu çok geniş olduğu için etrafa dökülecek onu koyarken.
Daha büyüğü orada var da. O kirli şu tavaya alsam.
Gizli makarna. Daha büyük bir şey yok ki. Şuraya.
Buna koyayım yarısını.
Ama dökülmesin etraftan, dikkat et. Kaşıkla olmalı, şey yapalım.
Kepçe verin bana. Burayı mı çekiyorsun kız?
Nereye çekeyim?
Şu süzgeçli bir şey versene. Şunu şunu şunu.
Bu mu?
Heh.
Yani bu daha mantıklı.
Ha, senin favori eşyan değil mi?
Şimdi oldu. Ha?
Noodle'ları da bununla alıyordun.
Evet.
Noodle yapmama annem izin vermiyor benim.
Aslında bu makarna ile soğuk makarna daha güzel olurdu.
Hoş. Dur kız çekme kız, yarısı döküldü.
<laughs> Görünmüyor dökülen kısım sanki. Kesersin orayı.
Elekte süzdüğümüz için biraz zor oldu.
Kimse görmedi. Duymadı, bilmiyorum.
Bunu karıştırabileceğiniz mi?
Vallahi karıştırırız. Yapacak bir şey yok.
Ağzını kapatıp çalkalarız olmadı.
Ha saçmalama.
Ne çekeyim?
Döküyorum. Aynen ortaya koyalım.
Aha.
Sosumuzu döküyoruz. Nereye
Oy oy oy. Bu da fasulye kızartması. Turşu fasulyesini taze kızartması.
Bunu karıştırmak biraz zor olacak. Büyük bir kepçe lazım.
Sos yetecek mi ki?
Sos İnşallah. Aynen onunla daha iyi olur.
Pop.
Çok fazla makarna var. Sos yetmezse mecburen bir daha yapacağız.
2 kilo, 2 paket koyduk.
Sen onu çek. Onu çek.
Bunun nesini çekeyim ben şu?
Bunun nesini çekeyim? Fasulye kızartması diye çekeceğim. Haşladık ve kızarttık. Domateslerden de sos yaptık. Çok yaşa. Bitti, şarjı bitti.
20 olmuş.
Bas. Yeniden.
O kaşığa ne olmuş öyle?
Yamulmuş mu?
Direkt ıslak kaşığı tuza mı soktun?
Evet. Güzel olmuştur tuz değil mi? İçinde varmış kaşık, ben görmedim.
Rutubetli.
Burada rutubet yok. Kastamonu.
Makarnamızı döküyoruz.
Hiç nem yok. Makarnamız hazır.
Makarnamız da oldu.
Ay. Çekmedim.
Servis tabakları alalım şimdi.
İyi kas lazım bunu şey yapmak için.
Babamı karıştırsaydık keşke.
Her yeri döker.
Birazını
Gerçi babam daha çok döker.
Kardelen, servis tabaklarına biraz alalım.
Efendim.
Sonra devam et karıştırma.
Evet bence de.
Neyse sos yetti ya.
Aynen.
Tabakları buraya getirsene.
Gel bir tarafa. Hadi servis tabaklarını al.
Servis edelim. Birer kepçe yeter.
Babaanne biri arıyor. Sevinç.
Ne?
Sevinç Baş arıyor.
Arasın, boş ver, sen devam et.
<laughs> Bu videoyu izlemesin.
<laughs> Videoyu da izlerse yandık.
Keseriz burayı. Ses. Müzik koy arka plana.
Kesin izler. Kesin izler.
Gene döküldü.
Susar mısın?
Ha?
Susar mısın? İyice karıştırmamız lazım.
Karıştırabiliyor musun?
Evet, diplerinde kalmış hep.
Bu şişeyi kim dışarı çıkardı? Acaba dolaba koymadı ya.
Biraz acı oldu galiba.
Kaos.
Buraya getirelim.
Acı biberi sanki sos biraz fazla olacak diye abarttı. Neyse ya, bir şey olmaz.
Şu annem kızacak. Niye o kadar acı oldu?
Canım öyle istiyor. Annen izlerse ne yapacağız?
Başka? Ben karışmam.
<laughs> Anne seni çok seviyoruz değil mi? Yalanan ayaklar. Bu sinekler ne ya?
Bir yoğurt eksik. Ama yoğurtumuz da ekşi maalesef.
Söyleseydik alırdık. A101'den. Bu kadar yani, bir şeyimiz yok.